Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Bugünkü oyunumuz Granny Smith ile birlikteyiz. Evet, oyunumuz bir yaşlı bir kadının hırsızı kovalaması ile ilgili. Kadının elmaları çalan hırsız, kadın hırsızı yakalayıp elmalarını alması. Evet, birinci bölüme bakıyoruz. Play diyorum. Tabi oyunu ilk önce incelediğimden bölümler yapılmış olarak hazırdır. Evet, hırsızı kovalıyoruz. Zıpladık. Zıplama tuşumuzu gördüğünüz gibi işaretli gösteriyoruz. Evet, zıplıyorum. Gördüğünüz gibi bastonla hırsızı dövebilirsiniz. Ve ilerideki bölümlerde iplerden tutunup kayacaksınız. Evet, tahtaya delelim ve patenle kayıyoruz. Hiçbir şey ellemiyorsunuz. Paten kendi kendine kayacak. Evet, çok güzel bir oyun. Çok zevkli. Gerçekten oynamanızı çok tavsiye ettiğim bir oyun. Önemli olan şey burada o 3 elmayı toplayabilmektir. Evet, gördüğünüz gibi bir elma daha topladım. Ve finish'e geldim. Evet, oyunumuzu gördüğünüz gibi 3 elmayla geçiyoruz sayın izleyiciler. Gördüğünüz gibi altın bir madalyam ve daha demin olduğu gibi bir tekrar gösterilecekti. Evet, ikinci bölüme bakacak olursak play diyoruz. Evet, şimdi geldik. Gördüğünüz gibi bastonumuzda ipte tutuyoruz. Evet, şimdi bıraktım ipi. Çok güzel. Şimdi gidiyoruz ve arabanın üstünden. Evet, zıpladım. Tekrar zıpladım. Kadın yine ipten tuttu. İpten tutmazsak, düşersek yeniden başlatacaklar oyunu. Evet, çok güzel. İpten tuttum. Girdim içeri, çıktım. Evet, biraz ilginç ama oyun çok güzel. Neredeyse herkesten 4 ve 5 yıldız alıyor. Oyun gerçekten çok tavsiye edilir. Bayağı bir uzun süredir video atmıyordum. Umarım beni takip edersiniz. Gördüğünüz gibi oyunumuz bu. Evet. Gördüğünüz gibi Granny Smith adında Hacı Nene gördüğünüz gibi tıklıyorum. Evet, birçok bölümden oluşmakta gördüğünüz gibi ve en son uzay var. Gördüğünüz gibi yükseldikçe yükseliyor, yükseldikçe yükseliyor. Biz daha tabi ilk başlarda olduğumuz için Granny Smith'i yeni başladık tabi. Evet, Unlock all Restaurant diyor. Evet. Benimki pro sürüm, yani paralı sürüm. Free sürümü de var, bedava sürümü de var bu oyunun. Bu oyunu Google Play Store'da Granny Smith yazarak bulabilirsiniz. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Unutmadan YouTube, Facebook sayfalarımıza abone olmayı unutmayınız. En iyi sayfamız Mustafa ile Games.tech. İyi günler.